Merhaba.
Buyur abla, ne istemişsiniz?
Yemek kaplarını almaya geldim.
Aa yenge, bayıldık senin yemeklere vallahi. Ustamla parmaklarımızı yedik resmen.
Afiyet olsun.
Hadi git sen fırına bak.
Tamam usta, ben de kapları getireyim.
Oğlum hadi lan.
Tamam usta.
Niye geldin ki sen buraya kadar? Getirirdim ben kapları.
İyi o zaman. Sen bir ara getirsin madem kapları.
Şadiye beklesene. Şadiye. Hazır gelmişken eşya bakmaya gidelim mi?
Ne eşyası ya?
Ev eşyası, evimize.
Ya Zafer pardon da biz seninle ne zaman evlenmeye karar verdik yani?
Ya olsun. Sen yine de bana bir kadın gözüyle yardımcı ol.
Kadın gözüyle.
Ne güzel bak işte böyle yan yana. Hoşuma gitti.
Hoş geldin Moskofya'da.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz? İyi misin kızım? Ha? Ne durumda hazırlıklar falan?
Vallahi tam Şadiye ile eşya almaya gidiyorduk.
Güzel, isabet oldu. Size konuşacaklarım var 2 dakika. Şurada kebap mebap bir şeyler yiyelim. Hadi gel.
Öner.
Nasıl kızım, iyi misin?
Sağ ol.
Al şunu al al al. Sen dükkana göz kulak ol. Ben geleceğim şimdi.
Ümmü'yle konuştuk biz. Her şey usulüne göre olacak. Yatak odası, işte beyaz eşyalar falan filan hepsini kız tarafı olarak biz karşılayacağız.
Hiç gerek yoktu baba ya. Biz kendimiz hallederdik.
Sizi bizim var oğlum ya. Allah Allah. Biz bir aileyiz artık. Hem benim baba olarak bazı görevlerim var. Yani torunlarımı parka götüreyim. Şöyle bir kucağımda zıplatayım. Kızlarımla yapamadığım şeylerin hepsini torunlarımla yapayım diyorum. Değil mi kızım?
Şadiye yemesem sana ayıp olur mu? Başım çok ağrıyor.
Bugün biz eşya baktık Zafer'le. Bir de babam geldi. Kebapçıya götürdü bizi, konuştuk.
Gerçek hayatta mı? Senin paralel evrende mi?
Abla ciddiyim ben. Vallahi konuştuk, oturduk. Babam dedi işte beyaz eşyaları ben alırım. Yatak odası takımını alırım. Yani gelinlik kızmışım gibi. Fena oldum böyle ben de tabii duyunca.
Ya adam burada başına silah dayıyor. Ben uzaklaştırma kararı çıkartıyorum. Sen gidip adamla salya sümük kebap mı yiyorsun? Sen ne zaman akıllanacaksın Şadiye? Ha? Beynin dağıldığı zaman fazla geç olmasın.
Ya ben normal bir babam, normal bir ailem olsun istiyorum ya. Herkes işte senin gibi bir başına hayata kafa tutamıyor avukat hanım. Ne yapayım? Birisi beni sevsin, kollasın, korusun istiyorum.
Ben dünyada bundan başka da hiçbir şey istemiyorum.
Sırf hakkını koruyamadığın için, sırf babamdan korktuğun için gidip evleneceksin o adamla öyle mi? Başına silah dayayan adamın parasıyla aldığı yatakta uyuyacaksın öyle mi? Sana söyleyecek tek bir kelime bulamıyorum ben. Tek bir kelime.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.